Selamünaleyküm arkadaşlar. Bakın burada bir göz var ama üzeri çizilmiş şöyle bir çarpı işaretiyle. Yani ne oluyor? Sistemin körlüğü. Şimdi balık nasıl suyu fark etmezse biz de her gün güneşin doğmasına, kalbimizin atmasına o kadar alışmışız ki bu mucizeleri göremiyoruz. Bu körlükle bakınca ne oluyor biliyor musunuz? Hayat bize bir tesadüf veya karmaşa yığını gibi geliyor. Sahipsiz ve manasız. Şimdi tesadüf ve karmaşa olduğu zaman ne oluyor? Sistem sahipsiz oluyor ve manasızlık doğuyor. Peki çözüm ne? Çözüm o körlüğe atıp Nuru Kur'an gözlüğünü takmak. Şimdi Nuru Kur'an ne oluyor derseniz, işte o zaman o rastgele sandığımız yıldızların arasında görünmez kablolar olduğunu görüyorsunuz. Biz buna hatt-ı münasebet diyoruz. Bu çizgili olan. Hücremizden galaksilere kadar her şeyde muazzam bir kemali intizam, yani kusursuz bir düzen var. Yani bizim görmememiz olmadığı anlamına gelmiyor. Madem sistemin bir sahibi var, bizden ne istiyor? Bakın arkadaşımız neden gülüyor? Çünkü elinde çok değerli bir kart var, iman vesikası. Bu sonsuzluğun giriş biletidir. Ama dikkat, yolun önünde tuzak var. İşte şurada gördüğünüz kuru kafalı kutu o zehirli baldır. Yani haram lezzetler. Dışarıdan bal gibi tatlı görünür ama yediğin an zehirlenmeye başlarsın. Eğer o bileti yırtıp bu zehirli bala dalarsak yolun sonu maalesef o dar ağacıdır. Yani idamı ebedi, yok olup gitmek. Peki çıkış yolu ne? Şimdi kum saatine bakın. Üstadımızın dediği gibi gençlik gidecek, kumlar akıyor. Durduramazsın. Ama burada kritik bir seçim var. A mı, B mi? Eğer A şıkkını seçip enerjini günahlarla tüketirsen kaybedersin. Ama B şıkkını seçer, iffetle ve imanla yaşarsan, bakın kum saatinin altında ne var? Görüyor musunuz? O biten gençlik toprağın altında ebedi bir gençliğe dönüşür. Sonsuzluğu kazanırsın. Formülü çok basit dostlar. Faniyi ver, bakiyi al. Gençliğinizi ucuza satmayın. Allah'a emanet olun.